Merhaba sevgili dostlar, Sebep Sonuç kanalına hoş geldiniz. Ben Avukat Hilal Karabulut. Hap Bilgiler köşesinde hukuk üzerine biraz konuşacağız. Bugün sizinle biraz boşanma sebepleri üzerine konuşmak istiyorum. Yargıtay'ın e, eşine karşı e, bana senin gibi karı çok, sana da koca çok ya da bana senin gibi koca çok, bana bir sürü koca var, sana da bir sürü kadın var gibi cümle kurulmasını Yargıtay boşanma sebebi sanmıştır ve manevi tazminata hükmetmiştir. Şöyle ki, toplumda binlerce alternatifiniz olabilir ama evlilik birliğinde kişiyi değersizleştirme, bana bir sürü erkek var, sana bir sürü kadın var gibi cümleler kurulması kişilik haklarına zedeleme, zedeleyici bir eylemdir. Çünkü siz birbirinizi kıyaslamak için, toplumdaki başka alternatifleri düşünmek için evlilik yuvası kurmuyorsunuz. Evliliğinize sahip çıkın. Evlilikte sadece partnerinizi dünyada tekmiş gibi hissettirin ki gün sonunda boşanma dosyasıyla karşı karşıya gelmeyin. Yani yıllardır süren bir tanışıklık karşı taraflar olarak yabancılaşmayla sonuçlanmasın. Haklarınızın farkında olun. Sebep Sonuç kanalını takip etmeyi, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.